Merhabalar, nereden geldiniz abi?
Önce Gaziantep, ardından Hatay'da koordinasyon görevlerini üstlenen Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, çalışmaların ardından Bursa'ya döndü ve Bursa'ya gelen depremzedelerle bir araya geldi.
Geçmiş olsun. Vefat var mı ailede?
Bursa'daki Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı yurtlara yerleştirilen depremzede ailelere ziyarette bulunan Başkan Aktaş, onlarla sohbet etti ve ihtiyaçları olup olmadığını sordu. Çocuklara da oyuncak dağıtarak moral vermeye çalıştı.
Bu geçiş süreci biraz zor olacaktır. Ama anne ve babalara çok görev düşüyor tabii. Sizin inancınızla, heyecanınızla, sizin çocuklara sahip çıkmanızla beraber hepsini aşacağız inşallah. Temennimiz, ümidimiz odur ki bizim bu şehirleri ayağa kaldırır. Ben de ilk altı gün Antep'te görevliydim. O günden beri, altıncı günden sonra da cumartesi akşamı Hatay'a geçirdiler. Hatay'dayım ben de. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin altı yüz civarında personel, iki yüz civarında iş makinesi var Hatay'da. Kanalizasyon yapıyoruz, tuvaletler yapıyoruz, konteyner kentler kuruyoruz.